Yaşlı halim zaman makinesiyle buraya gelse ona neler sormak isterdim? Hala kendi eşimle mi evliyim diye sormak isterdim. Çünkü korkuyorum eşimden ayrılmaya. Veya onun beni bırakmasından çok korkuyorum. Gerçekten onu çok seviyorum. Acaba hala onunla mı evliyim diye sorardım. Ben de zaman makinesiyle çocuk halimin yanına gitsem ona Can okuma, bir meslek sahibi ol derdim. Kolunda altın bir bilezik olsun. Yani ben işletme fakültesini bitirdim. Yıllarca özel sektörde çalıştım. Çalıştığım hiçbir şey benim kolumda altın bir bilezik değil. Bir marangoz ustası olsam mesela o tecrübe ölene kadar benimle birlikte. Ben o ağacı kesmeyi biliyor olacağım ve o ağacın hangi ağaç olduğunu biliyor olacağım. Ama şu anda elimde öyle bir bilgi, birikim, done hiçbir şey yok. Bana hiçbir şey katmadı okuduğum okul. Ha belki tıp okusaydım o da altın bir bilezik. Ya da dişçilik okusaydım o da altın bilezik. Ama ben 15 yaşındaki Can'a gitsem desem çalış tıbbı kazan. Kazanamayacak biliyorum. Dişçiliği kazan desem onu da kazanamayacak biliyorum. Ya bu adam ortalama bir adam. Yani çalışıp kazanacağı üniversite belli. Ve bu da senin meslek sahibi yapmayacak. Ben işletme okudum abi. Başka bir üniversitede de işletme okusam yine bilmem ne holdingin işte finans ya da ekonomi departmanında çalışacaktım yani. Yine işte patronun altında çalışan bir işçisin. Yani bunun sonu yok. 10 yıl sonra işler kötü gittiğinde işsiz kalabilirsin. Yani finans biliyor olman, mali bilanço, veri, data okuyabiliyor olman böyle büyük bir erdem değil. Bir zanaat değil. Ben bilanço okurum. Getir önüme istediğim bilançoyu, işte şirketin durumuyla ilgili yorum yapabilirim. Ama bu bir zanaat değil abi. Bu bir altın bilezik değil. Ben bunu kime satacağım? Ve bu işi yapacak çok adam var. Günümüzün en büyük eksikliği zanaatkar yetişmiyor. Berberinin çırağı var mı? Yok. Niye? Peki üçüncü nesil berberler nasıl olacak? Şaka gibi değil mi? Senin berberinin çırağı yok. Bir esnaf, atıyorum bir marangoz çırağı yok. Niye? Çünkü herkes okuyor.
Sonra da işsiz kalıyor. Üniversite bittikten sonra da çırak olamazsın abi. Bazı şeyleri çok geç idrak ediyoruz. 15 yaşındaki Can'ı görseydim yani bunu söylerdim. Yani bırak bir meslek sahibi ol derdim. Kendime diyorum ki Can, yani senin bir ailen var, eşin var, çocuğun var. Ya eşek kadar adamsın. Hani hayatına da normal devam edebil. Ama hayatta bir takım şeylerin de böyle yani ucundan köşesinden bir tadına bak yani aklına kalmasın. Tamam mı? Yani ben denedim birçok saçma sapan şeyi. Yani şey olmadı bende. Ya pavyona da gittim, öteki yere de gittim. Yaptım abi. Her şeyi yaptım yani denedim. Ha ne oldu? Ya bu muymuş? Ya buymuş. Yani bu şeye benziyor. Hani böyle reklamlarda çıkıyor ya böyle işte tatile geldin mi geldim işte müzik çalıyordu işte dinledin eğlendin. Tamam ne oldu ya bu kadar işte. Ben bir şeyden böyle sürekli bir tatmin duygusu alamıyorum. Mesela çok lüks bir arabam olsa, 1 trilyonluk arabam olsa ya ne olacak ki? Ben ondan tatmin olmam. Araba abi bu sonuçta araba. Bir şeyden aşırı mutlu olmuyorum. Gerçek anlamda tek mutlu olduğum şey ailem. Tad alıyorum yani uzun süreli bir zevk hali. Eşimle beraberken mutluyum, eğleniyorum. Çocuğumla beraberken mutluyum, eğleniyorum. Ama onun dışındaki şeylerden ya günübirlik zevkler alıyorum ama sonra bırakıyorum. Bazen böyle belgesellerde izliyoruz işte dünyadan böyle geriye doğru gidiyor. Yani bulunduğun yerden geriye doğru gidiyor böyle. Abi dünyadasın böyle dünyadan çıkıyor. İşte güneş sistemi oradan da çıkıyor böyle uzaklaşıyor. Sonra böyle Samanyolu galaksisi böyle küçülüyor, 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 küçülüyor. Abi ne geliyor aklıma biliyor musun? Böyle avcumun içine aldığım kum taneleri geliyor. Ve düşünsene o kum tanesini alıyorsun. Sen o kum tanesinin içindeki mikroorganizmasın. Hani diyorlar ya böyle sen busun yani havan kime? Yani ben buyum. Tamam. Ben bunun farkındayım. Yani dünyada zerre kadar önemsiz bir canlıyım. Tamamen organik yani belli bir süre bir yaşam döngüsü olan, sonra ölüp giden ve bazen böyle mezarlıklardan falan geçerken aklıma gelir. Ya bu adamların nasıl hayatları vardı ya? Adam toprağın altında ölmüş lan. Bundan 200 yıl önce yani nasıl bir hayatı vardı acaba? Neydi hayattan beklentileri? Umutları neydi? Neden öldü? Tanımıyorsun ama o kadar çok insan var ki ölmüş. Bu kadar basit bir canlısın sen. Ölüm bedenin Yani makinenin durması ya. Ama önemli olan ne biliyor musun? Ruhun ölmüyor ya. Mesela uyuyorsun, rüya görüyorsun. Uyuyorsun, yani farklı bir anı yaşıyorsun. Ve onunla beraber uyanıyorsun. Ama bedenin orada değil. Yani düşünüyorum, beden iptal olacak ama ruh görmeye, yaşamaya devam edecek. Ben bir kalıba giremiyorum. Özel sektörde çalıştım. Belli kalıplara sokulmaya çalışıldım. Mutasip yerlerde çalıştım, mutasip olamadım. Yırtık yerlerde çalıştım, yırtık olamadım. O an haleti ruhiyem neyse, yani ne yapmak istiyorsam onu yapmışımdır. Arkadaşlarla alkol aldık. Işıklarda durmadan araba kullandık. Yani o an onu yapmak istedi canım, onu yaptım. Yani ölüm riski var mıydı? Dibine kadar vardı. Düşünsene, ışıkların hiçbirinde durmaksızın gidiyorsun. Diyorsun ki bu ışıkta durmayacağım. Ama karşıdan her an bir araba çıkabilir. Aptallık mı? Dibine kadar aptallık. Yani mantıklı düşünülmeyecek birçok şeyi yaptım. Akla sığmayacak birçok şeyi yaptım. Yani belki biraz buyum. Olmayacak tabuların dışında davrandım. Kimseye bağımlı olmadım. Birilerinin yönlendirmesine hiçbir zaman uymadım. Annem, babam fark etmez. Yani kafama uymayan hiçbir şey yapmadım. Sonuçlarına katlandım mı? Dibine kadar. Her şeyin sonuçlarına ben katlandım. Eğer hayatı istediğin gibi yaşıyorsan sonuçlarına katlanacak cesaretin de olmalı. Hırs yok bende. Sıfır. Bakıyorum etrafıma, böyle hep hırslı insanlar, böyle hepsi bir şey olma gayretinde. Adam diyor ki mesela müdür olacağım ben. <laughs> Adam çalışıyor, gayret ediyor ve müdür oluyor gerçekten. Yani küçüklükten beri hırs yoktu bende. Arkadaşlarımız vardı böyle küçükken söylerlerdi. Adam diyor ki ben büyüyünce doktor olacağım. Çalışıyor, doktor oluyor adam. Ya bende yoktu. Lise yıllarında işte herkes diyordu ki ya işte üniversiteye hazırlanıyoruz, çalışıyoruz. İşte hoca diyordu hangi bölümü istiyorsunuz? Ben de diyordum yani hocam istemeyle olacaksa yani işte şu olsun ama yani gelsin bir puan bakalım. Yani bu yani gireyim sınava bir bakayım. Ben biraz gerçekçiyim. Böyle elimde bir şey yokken öyle bir şey hayal etmem. Yoksa yoktur abi.
Kimisinde de şu vardır mesela. Adam ezik. Böyle diyor ki işte çok çalışacağım, çok zengin olacağım. Lüks arabayla işte şuraya buraya gideceğim. İşte arabayı bir mekanın önüne çekeceğim. Böyle arabanın içinden böyle güzel kızlar çıkacak. Sonra çalışıyor adam böyle maho, yani böyle öküz ama çalışmış hakikaten, hakikaten zengin olmuş yani. Kızları da koymuş arabaya. Böyle çekiyor arabayı mekanın önüne. Yaptın tamam. Bu mu yani senin hayatın? Hayat gayen bu mu yani? Bu kadar basit mi yani? Dürüst müyüm, yalancı mıyım? Bazen ben de bilmiyorum. Evet, yani yalan söylemek bazen beni kurtarıyor. Ama genellikle dürüstüm. Mesela şu anda bir yatım olsa, böyle boğazdan böyle yatımla geçiyor olsam, yapacağım en güzel şey oradan buraya bakmak olur. Tamam. Şu anda da buradayım. Buradan da oraya bakıyorum işte. Yani nereye ne bakış açısından baktığın önemli. Bulunduğun yerden mutlu musun? Ben mutluyum abi. Aşk. Yani aşk. Aşk tutsaklıktır ya. Yani böyle deodorant reklamı gibi oldu ama <laughs> yani ya aşk tutsaklık ya. Yani ben kendi açımdan söylüyorum. Yani aslında başka erkeklerde de görüyorum. Böyle işte evleniyorsun, kadının malı oluyorsun ya. <laughs> O bir şey istiyor, yapıyorsun. Eğer bir aşkın varsa sen onun tutsağı oluyorsun yani bir şekilde. Gerçekten aşık olan taraf daha çok tutsak oluyor. Karşı tarafın isteklerini daha çok yerine getirmek istiyor. Ve bundan mutlu oluyorsun yani. Yani onun söylediği bir şeyi yaptığın zaman mutlu oluyorsun garip bir şekilde. Yani diyorsun ki yaptım ya. Salak. Tutsaksın işte. İnanıyorum ben Allah'a. Yani bundan da huzur duyuyorum. Manevi olarak da kendimi rahat hissediyorum. Camiye gidip namaz kıldığında insan huzur buluyor ya. Var bir ilahi güç demek ki. Abi benim ilgiye karşı zaafım var ya. İlgi gördüğüm zaman yani bir kayma oluyor. Abi böyle herkesin farklı bir tarzı var. Mesela seninle oturduğum zaman farklı bir muhabbet yapıyorum. İşte başka bir arkadaşımla oturduğum zaman başka bir muhabbet yapıyorum. Senin bana hissettirdiklerin farklı, onun bana hissettirdikleri farklı. Ve karşı cins olunca bu iş <laughs> maalesef cinselliğe dönüşüyor. Benim ne suçum var? Yani ben farklı insanlar tanıyorum. Ben iyi bir insan olduğumu düşünüyorum.
Ama eski kız arkadaşlarıma göre çok da iyi bir insan olmayabilirim. Kendimi seviyorum. Kendimle barışık bir insanım. Kendimle dalga geçerim, kendimle eğlenirim. Yani kendimle yaşamaktan memnunum. Ben kendimle dövüşmüyorum içsel olarak. İçsel olarak içim içimi yemiyor. Bazı insanlar tek başına kaldıklarında başka insanları düşünüp sinir oluyor. İşte, vay arkadaş işte onun busu var, benim niye yok? Veya o niye bana şunu söyledi? Canı sıkılıyor. Ya ben de gram fark etmez. Bugün sen bana hoşuma gitmeyecek bir şey söylesen <laughs> yarın ben onu unuturum. Çünkü senin bana bugün söylediğin bu sözün benimle ilgili gerçek düşüncelerini yansıtmadığını düşünürüm. Egom yok. Benim hayatımın kitabı yazılacak olsa adı Neşe olurdu ya. Yani eğlenceli. İşte neşe. Çünkü ben böyle o kadar böyle dert, tasa, böyle gam, böyle arabesk bir insan değilim ya. Neşe olurdu ya. Yani neşeli günler olurdu. <laughs> Üzülmeye değecek bir şey var mı abi? Neşeni bozacak bir şey var mı? Senin dışında gelişen şeyler için üzülmeye gerek var mı? Güvenilir bir insanım ama kadınlar bana güvenmiyor. Aldatılmak onlar için büyük bir problem. Ve bunun onlara karşı büyük bir sevgisizlik olduğunu düşünüyorlar. Öyle bir şey değil abi. Hani ben seni seviyorsam bana güvenebilirsin. Aldatıyor olmam güvensizlik mi? Ben senin bir malın değilim abi ya. Hani benim sana karşı bir yanlışım var mı ya şahsına karşı? Sana zarar verdim mi? Yalanlarımız ortaya çıkmadığı sürece hepimiz dürüst insanlarız. Eşim beni aldatsaydı hayal kırıklığı olurdu belki. O hayal kırıklığını kendisi de yaşayabilir, doğru. Bu hayal kırıklığını yaşatmamak için büyük çaba sarf ediyorum. Başkasıyla cinsellik yaşamak aldatmak değildir. Hayır. Eğer sevmiyorsan aldatmaktır. Eğer ben seni sevmiyorsam ama seviyor gibi davranıyorsam tamam, bu aldatmaktır. Bence bedenini başkasıyla paylaşmak aldatmak değildir. Gerçi şimdi düşününce niye kendi açımdan bakınca bunu aldatmak olarak görmüyorum da karım açısından bakınca aldatmak olarak görüyorum diye düşündüğümde Burada kendimle çelişkiye düştüğüm anlar yaşıyorum. Açgözlü yaşamamalıyız. Açgözlü yaşamazsak emin ol kimseye bir şey olmaz. Birçok şey açgözlükten geliyor. Hırstan geliyor abi. Şunun da olsun, bu da benim olsun, bu da benim olsun. Şurada güzel bir kadın var, o da benim olsun. O benim olsun. Şu araba çok güzel, o da benim olsun. E tamam, bunların hepsi senin oldu da niye doymuyorsun? Demek ki başkalarının hakkını gasp ediyorsun bu arada. Bırak başka insanlar da o tatlardan zevk alsın, keyif alsın. Açgözlülük olmazsa, yani doyumsuzluk olmazsa bence daha iyi yaşarız.